E30'a biniyorsun, kullandığın telefon arabadan 2 tane alıyor. <laughs> Yok, o da değil. E30'lar çok pahalı bu arada. 100 binden aşağı E30 yok. 150 bin hatta. E30 çok güzel araba bu arada. Evet. Burak açıyor şimdi. Tabut bedene büyük olmuş. Hayır, bu da değil. Ya şey gibi düşünün ya. Hani böyle Game of Thrones çekilirken arkada acayip Starbucks bardağı var ya mesela, işte şeyde unutulmuş falan.
Starbucks vardı. Sahneye gideyim mi?
Sahneye bekle dur.
Bir baksana.
Hala bir boyundan serum mu? O da değil. Yok, yok boynumda serum var da onlar yani ona takılan birkaç sağlıkçı arkadaşımız olmuş. Göstereceğim. E30'un yanlamaması. <laughs> Beraber izleyelim bir de. Bu arada bunu gönderen arkadaşa teşekkür ederim.
Hazır değildim, bir anda oluverdi. Nasıl
Ambulans yerine itfaiye geliyor. Hayır.
içimdeki bu derdi olamıyorum ya.
Tabuttan kalkarken şarkıya dönüş diyor. Hayır, o da değil. Utanıp da sönerdi çok. Evet, kıllarımı kesmedim. Doğru bildin İsa. Yok ihtimali. Ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna. Göstereceğim şimdi. Kalp masajını karnına yapıyor. Hayır. Ölülerin morgda değil dışarıda beklemesi. O da değil. Abi küfür yok. Yok. O da değil.
Gidelim bu
Dünyadan oh, beni dal yanına oh. Şimdi göstereceğim. Çektiğim dertlerin düzenim kalmadı. Razıyım her şeye. Al ya da öldür. Beni yor, beni boğ, beni soy, benim al deli oldum baksana. Rüyayla yaşamın arasında sıkışıp kaldım inandım ha yalanlarına. Bir yerdeyim yollar sonunda diyorlar. Kaçma bir daha olmaz bu saatten sonra. Şimdi gösteriyorum. Klipteki hatayı gösteriyorum arkadaşlar.
Durdurayım mı?
Bekle. Tam oraya geldiği zaman durduramam. Ve size göstereceğim şöyle sahneyi, o zaman tekrar yazın. Güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok ki ihtimali, ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna. Oğlum çok iyi lan, azıcık geri alsana.
İhtimali
Dayanmak çok zor. Geliyor. Geliyor. Bir size böyle uzaktan göstereceğim. Gidelim bu dünyadan. Oo. Bu sahneye bayılıyorum. Evet.
Ama işte burada böyle bir sıkıntımız var.
Tamam, bir daha şey yap.
Oraya yakınlaş.
Dünyadan. Oo. Durdur direkt. Orada durdur ya.
Bilmiyorum, alttan böyle.
Tamam durdur.
Bak böyle çıkıyor, kapatıyor orayı.
E tamam, o bir daha yukarı şey yapınca gitmiyor mu? Gider.
Aa gidiyormuş.
Gider abicim, orada kalır mı sürekli ya? Dünyadan. Oo. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar, bu sahnede bir hata var arkadaşlar. Bu sahnedeki hatayı bulana ya ne isterse ya. Gerçekten ne isterse yani. Biraz daha bakın. Bak, klibe yönlendirme yapmıyorum. Daha fazla izlensin diye bir strateji değil bu. Bu direkt bu sahnede bir hata var arkadaşlar.
Tam şu an burada hata mı?
Kanka tam bu sahnede hata var şu an.
O da bilmiyor, doğru.
Sen de bilmiyorsun değil mi?
Anladın mı?
Kanka tam bu sahnede bir hata var. Gel bir de buradan bak, oradan bakma. Gel buradan bak. <laughs>
Kanka şu kırmızılıkla alakalı bir şey değil, değil mi? Şu, bu ne?
Ne o?
Ne bileyim ben bu.
Reynmen. <laughs>
Kanka o benim amına koyayım. İyi buldun lan, helal olsun bak.
Normalde tabutun içinde olması gerekiyor ama.
Vallahi iyi buldun. Evet, normalde tabutun içinde olmam gerekiyor ama ben şuradayım. <laughs> Arkada backstage'de bir şeyler anlatıyorum.
Seni orada mı unutmuşlar?
O sıra bu sahneyi çekmişler. Ben hatırlamıyorum.
Ve bu arada zor bir şey değil. Görsel efektle tak diye kaldırılabilecek bir şeydi.
Evet, bu arada görsel efektle halledebileceğimiz bir şeydi ki birçok yerde de hallettik. Ya arabalar falan vardı, onları kaldırdık. Özellikle bu sahnede kalmasını istemedim.
Ben anlamadım ki.
Çünkü bir konuşayım mı?
Bak şimşekleri açacaktım, görsel efektin ne olduğunu anlamadım.
Şimşekler bayağı iyi oldu ya. Şimşekleri çok beğendim. Baksana.
Gerçek şimşek gibi.
Evet, çok çok iyi duruyor. Bu arada burada da mesela bir sürü ayrıntı vardı. Burada bir sürü ayrıntı vardı. Onları da kaldırdık. Gayet de güzel kaldırdı sağ olsun Talha Dumanoğlu. Ama özellikle o sahneyi fark ettik ve dedik ki bence kesinlikle kalmalı.
Abi Yusuf abi arkada unuttuk ya.
Anlamadım ben.
Yusuf abi kadrajda kaldı yanlışlıkla.
Kesinlikle kalmalı dedik yani.
Harbi mi?
O kırmızılı bendim kanka.
Kırmızılı dediğin yer oydu.
Vallahi mı?
Evet.
Ama bu arada hiçbiriniz söylemediniz arkadaşlar. Maalesef biz söyledik. Çünkü İsa erken fark etti.
Şey bir İsa abi o zaman
Evet İsa, sen buldun lan.
Harbi mi lan?
Vallahi doğru diyorsun, sen buldun.
Kanka neyse.
Ne istiyorsun?
Bot var mı güzel kışlık?
Tabii var, hemen şurada var bir tane.
Tamam kanka.
<laughs> Kanka vallahi İsa buldu ama şimdi şöyle bir şey var. İsa direkt televizyonun önünden baktı da bu kırmızılıkla alakası var mı diye sordu. Şimdi buradan göstermemle aynı şey değil. Ama bir iki defa dikkatli izlediğiniz zaman bayağı orada varım yani. Gidip yorum oradaki şeyi fark ettiğinizi söyleyebilirsiniz arkadaşlar. <laughs>